Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Fenerbahçeli oyuncu Dimitris Pelkas'ın düğününe Acun Ilıcalı sevgilisi Çağla Ayça Altunkaya ile katıldı. Onların fotolarını sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Çağla Ayça güzelliğiyle resmen büyüledi. Şimdilik benden bu kadar. Yeni haberlerle yine sizlerle olacağım. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.